7 Ağustos kooperatifin sürprizlerine hazırsanız buyurun. Bugünün en ucuz soğanı burada 7.90. 400 gram fermante dana sucuk 209 lira. Şimdi bir karıştırma yapıyorum. Bu Tarım Kredi'nin kendi makarnası 19 lira. Bu da Tarım Kredi'nin Anadolu markası altındaki makarnası 13,5 lira. Takdir sizin. Bu da piyasanın en ucuz finişi burada. 180 lira 45'lisi, tanesi 4 liraya geldi. Daha ucuzu yok. İşte süper bir fiyat. Doğuş Karadeniz 159 liraya hem de. Dörtlü Sarıyer kolalar 89 lira. Evet, pişirme kağıdı 8 metre 36 lira. Onlusu 29 lira. Bunlar bilgi amaçlı. 350 gram yer fıstığı ezmesi 69 lira. Bunu deneyeniniz var mı arkadaşlar? 700 gram 139 liraya. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?